Hayırlısı olsun efendim.
Maho.
Oo Mehmetcan nasılsın? Babam burada.
Burada.
Oo, merhabalar, saygılar, hürmetler efendim. <laughs> Kusura bakmayın, rahatsız ettik. Ali Bey merhabalar, iyi akşamlar.
Mahir Bey, senin burada ne işin var?
Sevgili abicim benim Mehmet Ağa beni eve almadı. <laughs> Ayıptır söylemesi, ben de sokakta kalınca geldim. Belki sizin evin anahtarını alayım da bu gece müsaitseniz. Affedersiniz. Ha, bu arada da çok güzel <laughs> sofra kurmuşsunuz maşallah. Esma Anamın yemeklerini de çok özledim. Hani bir kayıntı falan alsaydık, karnım acıktı biraz.
Sana Bülent kayıntını yaptıracak mı o? Hadi.
Hayırlı akşamlar, görüşürüz. Tanışamadık değil.
Hadi Mahir Beyciğim, hadi.
Anahtarı al, anahtarı al. Anahtarı.
Kimdi bu arkadaş? Niye karşının anahtarını istedi?
Efendim kendisi benim babamın çalışanı Mahir Bey. Benim karşıda da bir stüdyom var. Bazı işlerimi oradan yürütüyorum. O yüzden oranın anahtarını almaya gelmiş.